Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün deniz fasulyesi yapıyoruz. Deniz fasulyesi bunun salatası yapılıyor genelde arkadaşlar. Ama ben salatasını yapmayacağım. Kavuracağım arkadaşlar. Bu arada yapım işlemine geçmeden kanalıma abone olan yeni arkadaşlarım var. Hepsine hoş geldin diyorum. Sevgi ve e, selamlarımı iletiyorum. E, tüm abonelerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu arada beğenilerinizi, like'larınızı, bildirimlerinizi açmayı unutmasanız sevinirim arkadaşlar. Yeni gelecek e, videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdi ne yapıyoruz? Tavamı ocağıma aldım. Şöyle yeni zeytinyağı aldım arkadaşlar. Şöyle yağımı döküyorum. Soğanlarımı da şöyle büyük büyük doğradım. Ne yapıyoruz? Soğanlarımızı soteliyoruz. Başlayalım sotelemeye. Büyük doğradığıma bakmayın arkadaşlar. Bunlar şimdi tel tel ayrılacak. Şöyle bu şekilde. Bakın. Çünkü deniz fasulyelerim de biraz büyük doğrandı. Şu şekilde. Soğanlarımı da ona göre eşit doğradım. Arkadaşlar bunun içine isterseniz şey koyabilirsiniz bakın. Ee, pişirdikten sonra yumurta kırabilirsiniz. Ama ben kırmayacağım. Kırarsam da bir kısmını ayıracağım. Akşam e, yiyeceğimiz zaman kıracağım. Bir kısmını da e, derin dondurucumda saklayacağım. Çünkü kışın bulamayız. En azından bir porsiyonda olsa bulunsun. Ben yaptığım zaman zaten böyle arkadaşlar biraz fazla yapıyorum. Bir kısmını yiyoruz, bir kısmını derin dondurucuma kaldırıyorum. Sanırım hiç e, yapmamışsınızdır. Çünkü ben hiç görmedim böyle kavurmasının yapıldığını. Belki yapan arkadaşlarım vardır mutlaka tabii ki de. Ben görmemiş olabilirim ama ben kendim ilk defa yapıyorum.
Deniz börülcesi, deniz börülcesi olmuyor arkadaşlar ama fasulyesi oluyor. Deniz börülcemizin sadece şey oluyor, salatası oluyor, soğuk salatası. Zeytinyağım çok güzel arkadaşlar bu arada. Sapsarı altın gibi rengi var. Zeytinyağımız biliyorsunuz renginden belli olur güzelliği. Evet, soğanlarım sotelendi. Şimdi deniz fasulyemi tavama boşaltacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fasulyelerimi koydum. Deniz börülcesi ile deniz fasulyesi arasındaki fark, deniz fasulyemizin kılçığı olmuyor arkadaşlar. Deniz börülcemizin kılçığı oluyor. Haşlıyorsun, sıyırıyorsun. Ama fasulyemizin olmuyor. İsterseniz haşlıyorsunuz derin, deniz börülcesini. Kendiniz böyle ısırarak sıyırabiliyorsunuz. İster sıyırıp hazırlayıp salatasını yapıyorsunuz. Bir de bu tarz e, yemeklerimizde arkadaşlar şey yapmıyoruz. Kapak kapatmıyoruz. Niçin? E, yeşilliğini koruması için. Kapak kapatırsak yeşilliği kayboluyor. O yüzden kapak koymuyoruz. Bu deniz fasulyemiz de deniz kenarında yetişiyor arkadaşlar. Deniz börülcesi tuzlu olur ama bu tuzlu olmuyor. Bir de bir özelliği aynı fasulye kokusu var arkadaşlar. Bu bitkimizi her yerde bulamazsınız. Ege yöresine hastı. Ege yöremizde çok olur.
Başladı. Onlar çok çabuk pişer. Yalnız fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Bunun üzerine dediğim gibi kavurduktan sonra yumurta kırabilirsiniz. Ayrıca sarımsaklı yoğurt da döküp yiyebilirsiniz. Muhteşem. Şimdi ocağımın altını kısıyorum arkadaşlar. Kısık ateşte pişiriyorum. Şimdi zeytinyağımı koydum. Biraz da ne yapıyorum? Çiçek yağı koyuyorum. Çiçek yağla zeytinyağının karışımı çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Her yemekte. Bu arada elimle e, çekiyorum telefonumda. Artık biraz oynamalar olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın pişmeye başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika. Şöyle birazcık salça. Çok değil. Bir tatlı kaşığı dolmuyor bile arkadaşlar. Salçamızla da kavuralım. Salçamız güzelce kavrulsun. Yemeklerde salçanın kavrulması çok önemli. Şimdi daha da güzel lezzet vermemiz için üç diş doğranmış sarımsağımı koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra baharatlarımı tuz, karabiber, kimyon, biraz da nane kekik karışımı, birer çay kaşığı, tuzumuz bir tatlı kaşığı. Karıştıralım.
Yapmak isteyen yine büyük marketlerden soruşturabilir. Bazen büyük marketlere de gelebiliyor arkadaşlar. Evet. Deniz fasulyem pişti. Güzelce kavruldu. Şimdi servis tabağıma alacağım. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet canlar, dumanı üstünde. Deniz fasulyesi kavurmamın bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Güzelliğe bakın ya.